Merhaba, hoş geldiniz. İncir reçelinden sonra portakal reçelini de anlatmak istedim sizlere. Yediğimiz portakalların kabuklarını atmıyoruz, onları biriktiriyoruz. Bakın bugün yediğiniz bir tane, yarın yediğiniz iki tane, hepsini bir su dolu kabın içerisinde biriktirin. Yeteri kadar topladığınıza inandığınızda artık reçel yapmaya başlayabilirsiniz. Ben portakal kabuklarımı 2 gün falan suda beklettim. Bu kadar yeterli olur benim için. Bakın içini çıkarttım. Beyaz kısımlarını da olabildiğince aldım. Portakalın beyaz kısımları acılaştırır, acı tat verir. O yüzden o kısımlardan kurtulalım ki daha tatlı bir portakalımız olsun.
Suda bekleyen portakal kabuklarının içleri daha kolay ayıklanır.
Şimdi iki şekilde portakal reçelini yapabiliriz. Ya minik minik doğrayarak, şöyle küçük küçük, zardan küçük hatta, ya da şöyle rulo şeklinde ipe geçirerek.
Bunun için kalın bir ip kullanmanız gerekiyor. Dikiş ipleriyle olmaz. Önce bir düğüm atalım. Sonra rulo yaptığımız portakala geçirelim. Ve düğümün deliğinden tekrar geçirirseniz ip çıkmaz. Kaynarken çıkmaması çok önemli. Şimdi artık diğer ruloları da geçirebiliriz.
Portakallarınızı doğradınız ya da ipe geçirdiniz. Sırada haşlamak var. Haşlıyoruz, süzüyoruz, haşlıyoruz, süzüyoruz. Artık kaç kere bilmiyorum. Bir tat kontrolü yapın. Portakal kabuğunuza göre değişecek bu. Şöyle ağzınıza bir pıntık alın. Eğer hala acılık geliyorsa haşlayıp süzmeye devam edeceğiz. Tıpkı incir reçelinde olduğu gibi. Baktınız artık ağzınıza acı bir tat gelmiyor. İşte o zaman şekerleme aşamasına geçebiliriz.
Kabuklar şu an 300 gram kadar. 2 katı kadar da şeker koyabilirsiniz. Sizin ağız tadınıza kalmış bir şey bu. Şekerle aynı oranda su ekliyoruz.
Renk vermesi için ben zerdeçal da ekliyorum, tavsiye de ederim. Bir çay kaşığı da vanilya ilave ettim. Ve birkaç damla limon suyu. İstediğimiz koyuluğa gelinceye kadar kaynatıyoruz. Ve portakal reçelimiz hazır. Rulo yaptığımız portakal kabuklarını da artık ipten çıkartabiliriz. Üşenmeyip ruloları tek tek keserseniz daha hoş bir görsel elde etmiş olursunuz. Daha ince rulolarınız olur. Afiyet olsun.